2024 yılında üreticilere maliyeti 27 lira 28 lira bandında olan pamuk fiyatı fiyat olarak üreticilerimiz kaça satacağını ve kime satacağını bilememektedirler. 27 liraya maliyeti olan bir pamuğun fiyatının en az 30 liranın üzerinde 35 lira bandında açıklanması gerekirken maalesef üreticiler hasat ettikleri pamukları tüccarlara satmak zorundalar. Şu andaki serbest piyasada pamuğun fiyatı 19 lira ila 20 lira bandında seyretmektedir. Bu yazıktır, günahtır. Bu pamuk üreticisine yapılan en büyük kötülüktür, en büyük ihanettir. 27 liraya mal et, 20 liraya sat. Pamuk üreticisi bu şartlar altında pamuk üretimini sürdüremez.
Şu an maliyetler 27-28 bandındayken fiyat şu an 20-21 bandında gidiyor. Ama 7000-8000 içeride olmamıza rağmen gitgide gidişat kötüye gidiyor. Millet tarlalarını bırakıp başka bölgelere, Antalya, Mersin, işte nariyecinin olduğu bölgelere gidip yövmiyeyle çalışmaya başladılar.